Yemeğe odaklanabilmek için saçınızı bağlayacak.
Keşke ben de bağlasaydım.
Ben de tuttuğum şu trofeyi vereyim mi?
Zaten var elim ya nasıl bağlayacağım?
Ya.
Ne oldu?
Bugünü bloklayabilirdin.
Buradan sonrasına vloglarım. Ama benim telefonum her ışıkta kamerası güzel olmuyor. O yüzden. Bizim odada kamerası güzel oluyor sadece.
Ablanınkini çek.
Uğraşamam ondan. Ben böyle bir vegan burger aldım.
Ve hamburger.
Ama bunun ekmeği daha güzel. Çıtır çıtır. Fırından yeni çıkmış ekmek gibi aynı.
Öyle zaten.
Şimdi oldu. Aşırı şiştim bu arada.
Bilal, Atakan, Fatih.
Bana neden vuruyorsun?
Kes diyorum sana. Seninle konuşmuyorum ben sus. Seninle
İzliyorsunuz şu an.
Nesli. Nesli. Fatma. Ne adı? Nişanlana.
Buse.
Buse.
Buse gibi insanlardan kaçın arkadaşlar.
Yani İrem gibi.
Hayır. Fitne fücur olan bir insan. Buse bana öyle bir vibe veriyor bu arada.
Saçları çok çirkin ya.
Evet. Bir de sanırım dövme yaptırıyor kaşlarına bu arada. Çünkü bir bölümde çok kalın.
Bak şimdi size Nesli taklidi.
Saçlarını maşa yaparken yapacağım.
Size Nesli taklidi alın işte. Ne oldu?
O zaman bu durumda bu
Abla ben zaten DGS'ye çalışıyorum ya.
Dekese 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 ya. Dekeseye çalışıyorum.
DGS ya.
Ben dershaneye gidiyorum eve geliyorum zaten.
Abla DGS'ye çalışıyorum ya. Kafam dağılsın diye çıktım dışarı.
İşte coğrafya kader.
Ee, e,
İşte böyle erkeklere yol vermezseniz erkekler size yol verir. Ama ojelerim o kadar kötü ki dayı koymadım.
benim tırnaklarım daha güzel.
Zaten
Benim hocası. Atatürk'lü yüzüğümü takacaktım da.
Çok güzelmiş ben de almak istiyorum.
Büyük diye takmadım.
ciktim ben.
Benimkinin Melisa'nın bana doğum günümde aldığımın goldu.
Aldığım <laughs> sen doğum gününde bana almak yaptığınız.
Aldığının.
Neyse zorlanıyorsun artık değil mi?
Bana aldığının goldu.
Zorlanıyorsun artık değil mi?
Yok hiç zorlanmıyorum.
At yalanını s-
Ne diyorsun?
Yalancının çocuğu ben gibi olsun.
Olsun.
Yalan söylüyorsunuz.
Benim gibi olsun.
Olsun.
Allah korusun.
Ben hep babam gibi öyle diyorum.
Lan benim neyim var?
Melek gibi kız.
Me- Şeytan da bir melek.
Evet.
Buraya şeytan emojisi koy. Boynuz koy kulaklarına.
Şuraya koyayım. Böyle yapınca aklıma geliyor benim.
Kötü gülüş.
Buraya da Melisa'ya koyayım. Melisa yok çünkü videoda. Eğer ki şurada otursaydık olurdu.
Boş ver olmaz. Benim de senin gibi dolaşık bir kızın olmasın yani.
Bu arada aşırı güzel. Önemli olan saçının dolaşık olmaması bence. Biraz baksın kızına. Melisa otursun kızının saçını okşasın. Tarasın. Benim bir kızım olsun var ya.
Aziz Allah.
Allah.
Çok pis göbeğim çıktı lan.
Allah ettiğimiz duaları kabul etsin.
Ben dün bütün namazları kıldım. Akşamla yatsı yıkılmadı.
Aferin. Yastığı yıkılmam lazım.
Yemek yiyince de şey çöktü.
İrem senin evinde parmağın çıkmış bu arada.
Bak hiç valla benim sinirlimde. Yemin et. Allah yemin.
Çekerken parmağınla çekmişsin. Buradan köşesinden gözüküyor alt köşesinden.
Benimki çok estetik çıktı bence. Özellikle seninki. Pembe olan.
Allah belanızı vermesin. Baştan desene misin?
Kaydettim sohbete bak.
Neyse estetik olmuş o da. Bir şey olmaz.
Müzik koymuş. Şunlarla oturup sohbet edesim geldi.
Hiç ne anladım şundan hiç. Nisan'ınki bayağı estetik olmuş. Neyse bunu şunsuz kaydettin mi?
Hı hı. Normal telefondan da çektim.
Mukbang ama bu.
Hı?
Bu video artık mukbang oldu.
O videoyu bazen unutuyorum ben. Çok güzel oldum. Kola çok geldi bana.
Çünkü yani.
Kocaman.
Bu da az.
Evet bu arada.
Buzu çok olduğu için.
Buna buzu doldurmuşlar.
Geçen gün de Ela'yı ben, Ela'nınkini de ben içmiştim. En son onunla geldim yani.
Ay şuna biriniz biriniz.
Antalya'da bir bir yiyecek olsam biriniz birine birini yerim.
Şu an. Ortada
Paket yaptır. Acıkınca eve giderken yeriz.
Ya git Allah aşkına ya. Peşin nerede?
Şurada.
Kalmadı sana canım benim.
Dolaş.
Ben de dolaşacağım. Hadi bowling.
Hadi.
Hadi.
Ödemeden. Sen hesabı öde.
Aynen biz bağırın.
Sen hesabı hallet. Biz gidelim sen yetişirsin hızlı yürüyorsun zaten.
Muhammed yazdı gruba. Ne oldu? Neye titriyorsun?
Üşüyorum. Soğuk düzgün
Benim kabanımı giy.
Öpücük koydu ya. Öptü ya rujuyla.
Göster. Göster. Hayır gözükmüyor ki.
Abi lekelerim gözüküyor. Güneş lekesi.
Ne lekesi? Kahve lekesi.
Tamam okey. Yaptım hırs. Bowling.
O bowling'e bugün gide- gidilecek.
Bowlingçi olacağım. Evet gidecek abi. Vallahi küserim.
Azıcık çık dolaş. Nefes al.
Bir alışveriş yap, bir markete git. Ay.
Salla salla.
Telefon tutacağımız yok da arkadaşlar.
Tripod.
Sakin ol.
Airportumuz yok.
Sponsor olmak isteyenler ben şuradan ulaş.
Aşağıya buranın linkini bırakıyorum.
Sponsorum bulun benim.
Çık dolaş, gez. Alışveriş yap.
Buradan çıktıktan sonra
Arkadaşlarına gez, arkadaşlarına takıl. Kavga edin.
kavga edin.
Kavga edin.
Biz dışarı çıkmadan önce kavga ediyoruz. Ondan sonra dışarı çıkıyoruz.
Dışarı çıkınca da kavga ediyoruz.
Melisa ile bize.
Doğru. Hızımızı alamıyoruz.
Ev, eve giderken de edeceğiz.
Hepsi. Muhtemelen otobüs beklerken bir kavga edilir.
Bence de Melisa çok zor bir arkadaş. Ben hala regl olmadım ha.
Hamilesin bence.
Valla umumi tuvaletlerden şüphelenmeye başladım artık giresim gelmiyor.
Öyle bir şey, öyle bir şey olması imkansız.
İmkansız mı? O zaman değil. O zaman değil.
Ne bu zıplıyor mu?
Bir şey diyeceğim. Alaturka'ya mı? Alafranga'ya mı oturuyorsun?
Alaturka.
Ee?
İkisinden de bir şey olmaz.
Ne Franga yine temas ediyor. Alaturka'da alakası yok.
Temas ediyor da hamile olacak bir şey yok yani.
Yani. Erken gelip yapalım.
Sen de buradan iç. Gel gel.
Yok ben bunu için.
Tükürdün mü içine? Tadı değişti.
Yorum yapmak istemiyorum.
Yukarıya da yuvarlak üstünde bir şey ekle.
Hayır ben hiçbir yere eklemedim.
Ama Melisa sen oturdun oraya. Az önce de orada otursaydı siz yan yana oturacaktınız.
Üç kişi olmanın kanunu bu.
Hep ben tek başıma otururum kafelerde.
Benimki can değil mi? Siz dip dibe oturuyorsunuz ben ta Allah'ın siktir ettiği yerde.
Taşın kanka. Ben sana kiralayayım yukarıyı.
He. Yakında belki köye taşınacağız.
Daha da uzaklaşacak. Elimi de üstüme sildim. Üstümde kuruladım sildim.
ya şundan ye bir tane. Yemedim ben de ya.
Of yemeyeceğim ya.
Ben sana güveniyorum. Senin de orada boşluğun var. Senin de var boş.
Melisa yerse yerim.
Hayır. Hadi Melis. Bunu sen ye Melisa şu küçüğü yesin.
Ben ondan yedim zaten.
Hayır.
Sen ondan yemedin hiç.
Ama benimki de büyüktü abi. İki tane falafel köftesi vardı benimkinin içinde.
Hadi yiyin ya. Şunu yiyin. Ablacım yiyin.
Yiyeyim ben bile böyle yiyeyim.
Tam mesela küçüğü ben yiyeceğim.
Ben önce şunu bir yiyeyim.
Ya.
Ben önce kendimkini yiyeyim.
Lan hızlı yiyorum daha ne kadar hızlı yiyorum.
Bir tane de şuna bak valla bir iki dilim.
Ben kendim alırım aslında.
Al onu.
Şurası.
Al onu. Onu al.
Arasındaki falafellerden bir tanesini çıkaracağım. Öyle daha kolay oluyor. Okey. Bu arada ısırmak ister misin? Bence sen yiyebilirsin. İrem'in ağız tadına uymaz da.
Lan lan.
Melisa boşluk yerinden ısırdın.
Şöyle falafelinden aldım.
Böyle.
Tam ortasından ısırmak istedim aslında da.
Ama sen benim sen bana.
Bir yiyeyim. Video açısı aşırı iyi bu arada. Gıdığım full ekranda. Ünlü oldum.
Üstündeki güzel mi?
Yorumlara
Aynen yorumlara yazın. Yakışmış mı? Bak şu çocuğun sesi benziyor. O çocuğun her şeyi. Bir içeride bir şeyler kırılıyor muhtemelen.
Biliyorum.
Çatır çatır.
Karşılaşsak.
Geldik ve Naya gelelim.
Şimdi beni dinle. Yediklerine puan ver.
10 üzerinden 9 sürahiyle e, şey getirilmez.
Kolaya kaç veriyorsun?
Kola getirilmez.
Tadı nasıldı?
Normal kola tadı.
Evet Melisa sen kaç veriyorsun yediklerine?
10 üzerinden 9,5.
Buçuğu nereden kestin?
İrem'den. Çok komik
Kes.
Ben 7 veriyorum. Kendim yapabileceğim şeyleri dışarıda yemeyi tercih etmiyorum çünkü genelde. Böyle bu kadar.
Göbeğime bakmayın arkadaşlar.
Göbeği gözükmüyor. Yok. Işık çok iyi. Bu kadar.